Söylemek isterim. Bazen ee, nasıl söyleyeyim? Ee, bazen bazı insanlar çıkarları uğruna iftira atıyor olabilir. <laughs> Bazen e, enerjetik dolanıklık olduğu için e, böyle bir duruma gidebilirsiniz. E, ya da karma inancında olan kişiler için söylüyorum bunu. İşte ben ona şunu yapmıştım, sistemde döngüsel olarak bana bunu getirdi gibi bir inanca sahipseniz buradan geliyor olabilir. Ya da siz bir şey istemişsinizdir. Ee, burada olaylar ona göre ilerliyordur. Yani istediğiniz şeye göre. Biraz önce dedim ya, hani güç istemişsinizdir ve size güçlü olmayı aslında öğretiyordur sistem burada. Bu yüzden bu tarz, uyduruyorum, iftiraya kurban gittiğinizi düşünerek burada. Böyle bir iftiraya kurban gittiğinizde artık neyse bu iftira, orada nasıl kendi ayaklarınızın üzerinde durmanız gerektiği, nasıl güçlü olmanız gerektiği gibi gibi durumları da görmeniz gerekiyor olabilir. Yani burada o iftiraya kurban gidiyorsanız ya da size bir iftira atıldıysa burada görmemiz gereken bakış açıları ne? Zaten onu orada niyet ettik öğrenmeye dair. Hani bu bakış açılarının bize yüklenmesine dair. Bu bakış açıları da elbet zamanla yüklenecektir. Belki çalışma içerisinde, bu ilk çalışma içerisinde de gelmiştir ya da üçüncü, dördüncü ihtiyacınız varsa o çalışmalar içerisinde de gelir. Problem yok. Dediğim gibi bu iftiranın e, size neden atıldığı, yani bu olay döngüsünü neden yaşadığınız önemli. Bunun alt metnine bakmak gerekiyor. Bakmanız gereken bakış açısı bu arkadaşlar. Bir şey mi istediniz, bir şey mi yaptınız? Sistem size neden bunu getiriyor? Buna bakmamız gerekiyor. Bazen de şöyle bir gerçek var. Bazı e, bedenlerin içerisinde maalesef ki e, şey ruhsal olarak e, insan ruhu demek istemiyorum da genel olarak ruhtan ziyade negatif enerjiler olabiliyor. Bedenler konak olarak kullanılabiliyor. Bazen de diyorsunuz ya, bu insan bunu nasıl yapmıştır, nasıl olabilir diye. İşte her gördüğümüz insan olmadığı gibi e, işte içerisinde negatif enerjiler olduğu için çok da e, bu alana girmek istemiyorum ama çok da takılmayın yani. E, vay efendim bu bana bunu nasıl yaptı, şu şunu nasıl yaptı diye. Gözlemlerime, tecrübelerime dayanarak söylüyorum. E, ve danışanlarımdan, gelen vakalarımdan gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Her gördüğümüz insan olmayabilir ancak e, genel olarak gördüğümüze bakacak olursak da herkesten her şeyi de beklemek benim artık hayattaki en büyük mottolarımdan biri oldu. O yüzden size de bunu şiddetle tavsiye ediyorum.